Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Berk. Bugün sizlerle kripto paraları ve piyasaları değerlendireceğiz. Hoş geldiniz. Dünya ekonomisinden tutun da arkadaşlar, dünya çapında artan faizlere kadar birçok konuyu değerlendireceğiz. Ve bu doğrultuda Bitcoin nereye gidebilir bunu tartışacağız. Tekrardan hoş geldiniz. İlk başta arkadaşlar korku ve açgözlük endeksiyle başlıyorum. Korku ve açgözlük endeksinin aşırı korku verdiğini görebiliyoruz. 14 seviyelerinde extreme fear, yani aşırı bir korku var piyasada. Bu fiyatın diplerde olduğunu gösteriyor. Bu bize bu olumlu tabii ki. Bunu gösterdim ve geçtim. William Clemente'nin bir verisi vardı. William Clemente şundan bahsetti. Bitcoin'de de Super verisinde bir olumluluk var dedi. Bakarsak zaten boğa uyumsuzluğu var dedi ve ne zaman olursa gördüğünüz şekilde fiyat yükselmiş. Burada da yükselebilir dedi. Böyle bir veri de vardı. Bu da olumluydu. Bu birazcık önemsiz ama bunu o yüzden hızlı geçiyorum arkadaşlar. Önemli bir verimiz daha var. Jan Yan'ın bir verisi. Jan Yan şundan bahsetti. Uzun vadeli düşünen insanların pozisyonunda bir değişiklik yok. Yani korkacaksanız buna bakın dedi. Uzun vadeli tutmayı düşünüyorsanız dedi. Adamlar hala topluyor dedi. Şurada da zaten grafiğini attı. Bunu da gösterdim ve geçtim. Yani uzun vadede sıkıntı yok arkadaşlar. Eğer hodl'sanız onu söyleyeyim. Jan Yan yine bir veri attı ve Jan Yan şundan bahsetti. HODL dalgalarını gösterdi. Şu gördüğünüz kırmızı dalgalar arkadaşlar HODL dalgası ve şundan bahsetti. Yani ne zaman bir çöküş olsa dedi, biz bu çöküşe 3. HODL dalgasında girdik dedi. Şu anda da 1. HODL dalgası oluştu. İlk diğer geri kalan 2. ve 3. HODL dalgası daha oluşmadı. Bu sebepten düşmemiz birazcık zor dedi. Onu söyleyeyim. Geçtik. Bugüne kadar ki yani daha demin bugünlük gösterdiğim verilerin hepsi olumluydu. Ancak bunun dışında bu da Ki Young-ju'nun verisi. Ki Young-ju bilmeyen arkadaşlar için CryptoQuant adlı firmanın CEO'su ve şundan bahsetti. Bence de ayı sezonu başladı. Çünkü insanlar Bitcoin'lerini exchange'lere yani borsalara gönderiyor dedi. Bu sebepten ben ayı sezonunun başladığını düşünüyorum dedi. Sonra da zaten şöyle veriler ekledi. Hani dedi bugün için konuşuyor. Şu an gördüğünüz şekilde piyasada %5'lik bir artış var. Herkes dönüş geldi mi diye düşünüyor. Zaten bu videonun başını da yüzden öyle attık. Yani sorunuza cevap vermek için. Bunu Ki Young-ju cevapladı. Ki Young-ju şundan bahsetti. Balinaların bir anda birleşip borsalara hani Bitcoin göndermesi zor dedi şu veri için. Eğer bu adamlar satmayacaksa niye göndersin? Bitcoin göndermenin maliyeti yüksek dedi. Çok yüksek bir para alacak onlardan dedi. Bir de bu kadar hani organize şekilde yapamazlar bunu dedi. Yani doğru mudur değil midir bilemem ama net bir şekilde şunu söyleyebiliyorum. Bence dönüş gelmedi. Çünkü dönüş gelmesi için yeni bir hikayenin yazılması lazım. Onu söyleyeyim, daha dönüş gelmedi. Geçtim. Şimdi küresel ekonomiden başlayacağım. İlk başta Türkiye ekonomisiyle başlayalım. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan bir açıklamada bulundu. 2021'de %5.7'lik büyüme tahmini aşacağımıza inanıyorum dedi. Yani %5.7'nin de üstünde bir büyüme gerçekleştireceğiz dedi. Zaten direkt cümlesi de şuymuş. Türk ekonomisi için 2021 yılında %5.7 ve 2022 yılında %3.4 büyüme öngörülüyor. Bu üyeler arasında öngörülen en güçlü toparlanmalardan biridir. İnşallah bu tahminlerin ötesine geçeceğimize inanıyorum demiş. Bana sorarsanız gerçekten Türkiye bu kadar büyüyebilir mi diye. Ya bana inşallah öyle olur. Yani inşallah %5.7, inşallah %6, 7, 8 büyürüz. Yani bunu kim istemez ya? Hepimiz zenginleşeceğiz sonuçta. Yani ülkecek bir kalkınma yaşayacağız. Herkesin cebi para dolacak. Öyle düşün. Halk olarak zenginleşeceğiz. Devlet olarak zenginleşeceğiz. Tamam, bunlar güzel. Hani hepimiz istiyoruz.
Ama her istenen de olmuyor. Yani yüksek ihtimalle bu da olmayacak zaten. Çünkü geçen yıl özellikle mesela Cumhurbaşkanı Erdoğan büyüdük dedi. Aslında küçülmüştük mesela. Dolar bazında küçüldük. Yani kişi başına düşen dolar düştü. Bu sebepten bu yıl %5.7 büyür müyüz? Yani inşallah diyorum. Yani ne diyeyim? İnşallah öyle bir büyüme gerçekleştirir. Ancak dolar bu kadar tırmanırken şunu da söyleyeyim. Devletin her gün gayri safi yurt içi hasılası düşüyor. Ayrıca zaten yabancı çıkışları çok ciddi olmuştu. Zaten yabancı kalmadı adam akıllı ülkede. Onun dışında da şöyle bir şey var. Türkiye koronada tamam birazcık aşılamada bakın iyi ilerliyoruz Avrupa'ya göre, tamam güzel gidiyor. Ancak şöyle bir sıkıntı var arkadaşlar. Yabancı yatırımcı Türkiye'ye pek gelmeye yanaşmıyor. Özellikle o gördüğünüz şekilde bazı olaylar döndü Türkiye'de. O yatırımcıyı birazcık korkuttu. Zaten hepiniz biliyorsunuz. Bir daha değinmeme gerek yok. Geçtim. Macaristan Merkez Bankası faiz arttırmaya gitti arkadaşlar ve faiz döngüsüne girdik dedi. Bu olumlu değil de Çek Cumhuriyeti de aynı şekilde Çek Cumhuriyeti'nin Merkez Bankası da bunu arttırarak faiz arttıracak deniyor. Piyasanın böyle genel bir beklentisi var. Çünkü orada da enflasyon artıyor ve enflasyon zorluyor, yani piyasayı zorluyor. Bu sebepten böyle bir şey olabilir deniyor. Sizin burada anlamanız gereken şu, yani bizim anlamamız gereken şu. Fark ettiyseniz arkadaşlar gelişmiş ülkelerde yavaş yavaş faiz arttırımları gelmeye başladı. Yani dolar TL'nin ben burada duracağını zannetmiyorum. Onun haricinde altında da bir gerileme olacağını, dolar endeksinin yukarı çıkacağını düşünüyorum. Hisselerin de aynı şekilde düşebileceğini düşünüyorum. Ve bunlara baktığımızda benim elimde şöyle bir veri oluyor. Eğer altın düşecekse, bakın hisse lafımı geri alırım. Yani hisselerin tam düşeceğinden emin olamayız. O birazcık yanlış bir laf oldu ama altının düşeceğinden emin olabiliyoruz ve şunu düşünmemiz gerekiyor. Yani faiz arttırınca Amerika'da Şahin açıklaması yaptı zaten en son. Faiz arttırılınca düşecekse eğer bu altından çıkan para nereye girecek? Nereye girebilir? Yani sizce hisseye girebilir mi? Adamlar kaça katladı? Bana sorarsanız Bitcoin'e düşecek. Yani tepeden buraya %55'lik bir düşüş yapmış Bitcoin. Bana sorarsanız bedava duruyor şu an. Bu sebepten bunu da gösterdim, geçtim. İşte Fed'in de zaten bu daha demin dediğime istinaden bir açıklaması oldu. Fed de bunu dedi. Powell varlık alımı azaltma tartışmasını başlattı dedi. Yani tapering neydi arkadaşlar? Varlık alımı azaltması, musluğu kısması demekti. Tapering'in tartışmasını başlatmış bile. Yani tapering öyle ya da böyle gelecek ve bu tapering inanın altın piyasasını, gümüş piyasasını etkileyecek. Onlar da bir düşüş görebiliriz. Zaten bu da bu haberi gösteriyor. Zaten dediğim şekilde Fed'in şahin açıklaması vardı. Yani bu piyasayı bayağı düşürdü. Onun haricinde altın için bir kötü haber daha var. Çin emtia rezervlerini satıyor. 20.000 ton bakır, 30.000 ton çinko ve 50.000 ton alüminyumu 5-6 Temmuz'da satacak, devlet rezervlerinden çıkartacak. Kendisi emtiaları düşürmeye çalışıyor. Çin bunu yapıyor. Bunun altına etkisi olur mu diyorlar. Evet olabilir arkadaşlar. Çünkü altında bir emtia. Yani emtia piyasası birazcık birbirine uyumlu gidiyor. Forex'te işlem yapan arkadaşlar varsa aramızda bilir. Genellikle bunlar birbirini izler ve pek aksi hareketler yapmazlar birbirlerine. Söyledim ve geçtim. Ve şunu da söyleyebilirim. Dünya ekonomisi arkadaşlar yavaş yavaş toparlanıyor. Yani diyoruz ya, bazıları diyordu Fed'de faiz arttırımı gelmeyecek. Hayır arkadaşlar, 2022'de gerçekten bence de gelecek. Zaten Fed de bunu söyledi. 2022'de faiz arttırımları, 2023'te de tapering'i başlatacağız dedi. Bana sorarsanız gerçekten bu olacak. Çünkü petrolde stoklar azalmış. Bu ne demek oluyor? Demek ki küresel ekonomi canlanıyor. Petrole ihtiyaç tekrardan artıyor. Zaten petrol fiyatları arkadaşlar her zaman ekonomik toparlanma için bir yol gösterici olmuştu. Şu anda da ABD'de kule sayıları düşüyor mesela. Petrol kule sayıları düşüyor. Ona rağmen mesela fiyatta bir artış görüyoruz. Stoklar azalıyor. Bu da tabii ki olumlu. Yani dünya ekonomisinin toparlanması için olumlu. Geçtim. Gelelim Bitcoin'e. Bitcoin'e baktığımızda şimdi altımızdan korona döneminden beri gelen bir desteğimiz vardı. Bu desteği aslında günlük grafikte yitirdik Ve üstüne çıkamıyoruz. Biz ne dedik? Bugünlük bunu günlük grafik getirirsek bizce dedik ayı sezonu başlar demiştik. Ya bana sorarsanız bence ayı sezonu da başladı, onu da söyleyeyim. Yani ben bir yükseliş göremeyeceğim. Ama ayı sezonu dediğimizde aklınıza şu gelmesin. Uzun süre sürecek, 2-3 ay ya da 2-3 yıl sürecek bir düşüş ve durmadan düşecek bir fiyat gelmesin. Biz asla bunu söylemiyoruz. Bizim söylediğimiz şey şu arkadaşlar: fiyat bence yan gidecek. Yani kademeli bir şekilde azalacağız. Ama zaten şu kırmızı ile şu yeşil alan altında bir korelasyon bekliyorum. En olumlu tablo şu anlık ne olur? Haftalık grafikte arkadaşlar hala altında değiliz şu desteğin. Haftalık grafikte buranın üstüne mum kapanışı yapmayı başarırsak çok olumlu olur ki inşallah öyle olur. Tekrardan yükseliş trendine altımızda desteğe çeviririz. Şu anda da bakarsak zaten direnç olarak çalışacak gibi duruyor üstümüzde. Hala da kırmızı ve yeşil alan arasında gidip geliyoruz. Diğer bir verimiz var, bu Gann analizi. Gann analizimi genellikle çoğunuz beğeniyorsunuz biliyorum. Neden beğeniyorsunuz? Genellikle işliyor. Yani nokta atışı milimetrik bir şekilde işliyor Gann analizlerim. Bunu kendim yapıyorum diye söylemiyorum. Yani direkt zaten Gann analizini yapan, yani direkt Gann'ı bulan şahıs yetenekli. Ben değilim. Ben sadece onun bir elçisiyim gibi düşünün. Ben sadece çizerim, size aktarırım. Başka bir görevim yok. Yani bu çizimleri kendimin bulduğunu iddia etmiyorum, onu söyleyeyim. Bakarsak arkadaşlar Gann analizinde şuranın nokta atışı destek, yine şuranın nokta atışı direnç ve yine şuralarda nokta atışı, bakın milimetrik şekilde dirençlerin olduğunu görebiliriz. Tekrardan geliyorum alta. Ne olmuş diye bakıyorum, grafiği inceliyorum. Tekrardan buralarda destek olarak çalışmışız. Çıkmışız. Şurada direnç olarak çalışmışız. Destek yine. Bakarsak şurada destek destek kırıyoruz. Tekrardan buraları destek olarak kullandık. Şurada bakın yine milimetrik bir şekilde destek vardı. Çıktık. Dirençlerimiz vardı. Bakın burada yine nokta atışı. İkisi de milimetrik bir şekilde kullandık. Şurada da yine arkadaşlar nokta atışı bir şekilde mum kapanışı yaptık. Altımızdaki desteğin üstünde bakın şurada görüyorsunuz zaten. Altımızdaki desteğin üstünde mum kapanışı yaptık milimetrik bir şekilde. Şu anda da şu altımızdan gelen Gann'ı kendi bir lehimize çevirdik. Onu söyleyebilirim. Ancak Gann analizine baktığım zaman Gann analizi bize ne diyor? Yani fiyat yükselebilir mi düşer mi diye baktığım zaman Gann analizinin dediği şu: fiyat birazcık daha düşüş eğiliminde diyor Gann analizi. Gann analizinin dediği bu. Şu an altımızdan gelen destek var. Bu güzel. Bu desteği yitirirsek arkadaşlar hızlı bir şekilde 30.000 dolarlara, 30.800 dolarlara düşüş beklenebilir. Üstümüzdeki şu direnci açtığımız durumda da evet bugün 35.000 civarına denk geliyor. Açmamız durumunda hızlı bir şekilde 37.000'e gideceğimizi, evet 37.500'e, 37.500'ü açmamız durumunda da arkadaşlar 41.000 42.000 dolar bandına hızlı şekilde yerleşeceğimizi söylüyor Gann analizi. Ancak şu anda da düşüş eğiliminde olduğumuzu hala söylüyor, onu söyleyeyim. Geçtim. Bizim uzun vadeli bir eğri çizimimiz vardı. Bunu da soruyorsunuz uzun vadede ne oluyor diye. Uzun vadede arkadaşlar baktığımız zaman eğri çizimimiz devam ediyor. Uzun vadeli eğri çizimimizde altımızdaki desteklerin yükseldiğini, üstümüzdeki dirençlerin de yükseldiğini görebiliriz. Bunlar tabii ki olumlu. Yani her geçen süre aslında sizin lehinize işliyor. Bunu da göstermek istedim ve geçtim. Bu da arkadaşlar Elliott dalgalanması. Bunu bizzat ben çizdim. Yani Elliott dalgalanmasını çizen bizzat benim. Elliott dalgalanmasına baktığımız zaman Elliott dalgalanması şunlar arkadaşlar. Her yükseliş 5 dalgadan oluşur. Bu 5. dalga çöküştür, yani tam zirvedir. Bu 5. dalgadan düştüğümüz zaman da 3 dalga şeklinde ineriz diyor. Yani arkadaşlar kısacası şimdi ne demeye çalışıyorsun diyenler için şunu söylemek istiyorum. Bana sorarsanız Bitcoin'de tepe gelmedi. Tepe 100.000 dolar, 100.000 dolar içinde bu yıl sonunu bekliyorum, bunu söyleyeyim. İnmemiz durumunda da daha doğrusu 100.000 dolara geldikten sonra da arkadaşlar tekrardan 25.000 dolarlar olacak devasa bir çöküş bekliyorum, onu da söyleyeyim. Ancak şu an 5. dalga yaşadığımızı düşünmüyorum ki zaten gelin birlikte sayalım mesela Elliott'ları 1, 2, 3 olmuş. Bakın şu an 4'ü yaşıyoruz ve 5'e gideceğiz. Ki bunu sadece ben söylemiyorum. Bunu piyasada bulabileceğiniz çoğu, daha doğrusu şöyle diyeyim, Justin Sun'dan tutun MicroStrategy'ye hepsi zaten Bitcoin topluyor. Ben bunu buraya yoruyorum. Yani diyorum ki bu insanlar Bitcoin topluyorsa bu adamlar aptal olamaz. Aynı şekilde Justin Sun da zaten 30-31 bin dolardan ta o ilk çöküşte, şu tarihini de söyleyeyim. Evet, 19 Mayıs çöküşünde Bitcoin aldığını söylemişti. Bu adamlar aptal olamaz. Yani fiyat 20 bin dolara düşecekse bu adam 30 bin dedi, 20 bin de alırdı. Niye almasın? Özellikle MicroStrategy adamın 30 bin dolardan ortalamalı 105 bin Bitcoin'i var. Şu an itibariyle 2.7 milyar dolar yapıyor. Koç Holding'in bütün mal varlığı bile arkadaşlar 2 milyar dolar gibi bir para yapıyor. Yani böyle düşündüğümüz zaman devasa bir paranın olduğunu söyleyebiliyoruz. Ve bu sebepten ben bu adamın aptal olduğunu düşünmüyorum. 30 bin dolardan 105 bin adet Bitcoin alıyorsa, yani 2.7 milyar dolarlık bir yatırım yapıyorsa ben şunu söyleyebiliyorum. Bitcoin evet buradan 100 bin dolarlara çıkabilir ki çıkacağını da düşünüyorum. Ardından da 3 dalga şeklinde düşeceğimizi düşünüyorum. 3. dalganın da 25 bin dolardaki şu gap boşluğuna gelebileceğini söylüyorum. Onu da söyleyeyim. Yani uzun vadeli beklentim bu. Uzun vadeli beklentimi soruyordunuz hep. Uzun vadeli beklentim bu arkadaşlar. Piyasanın 100 bin dolara kadar çıkmasını, ki yıl sonunda çıkmasını bekliyorum. Yıl sonunda 100 bin dolar olacağımızı, ardından da güçlü bir şekilde çöküş başlayacağını düşünüyorum. Bakarsak zaten büyük çöküşlere her zaman arkadaşlar, büyük çöküşlerin ne zaman olduğuna baktığımız zaman, yani şöyle gelin bir mesela bakalım. 2017 çöküşü vardı mesela, devasa bir çöküş. O çöküşe bir bakalım. Evet. Bakarsak arkadaşlar Bitcoin'de çöküşlerin her zaman yıl sonunda olduğunu görebiliyoruz. Buna bir örnek göster diyeceksiniz. Mesela 2013'teki çöküş, fiyat 1000 dolara çıkıyor. Tarihi zirvesi o zamanlar. Bir dakika şunu kırmızıya alalım. 1000 dolara çıkıyor ve fiyatın güçlü bir şekilde arkadaşlar 1000 dolardan 200 dolarlara kadar, yani 5'te birine düştüğünü görebiliriz. Yine aynı şekilde bakın şurada Aralık ayında, evet gene 2017'nin sonunda, hani diyorum ya Bitcoin hep yıl sonunda çöküyor. Ama yıl sonuna kadar da büyük bir rally yapıyor atlata atlata. Şurada da mesela zaten bunun çok güzel bir örneği var. Oraya da geleceğim. Her neyse ama şimdi şunu görebiliyoruz. Yani gene yıl sonunda çöküyor. Yıl sonunda bir çöküş oluyor. Ve ne zaman bakarsak bakalım hani yıl sonunda bir düşüş görüyoruz biz Bitcoin'de. Bu sebepten bu yıl sonunda da ben düşüş beklerim. Yıl sonunda gelmediğimiz için de düşüş beklemiyorum. Yıl sonuna kadar da 100 bin dolar hedefliyorum. Ayrıca şurada da Elliott çizimi destekler bir çizim var. Onu da söyleyeyim. Bakarsak şurada, burada da arkadaşlar 5 yükselişte çıktığımızı görebiliriz. Bununla alakalı örnek isteyeceksiniz. Şimdi bu örneği de hemen göstereceğim sizlere. Bakarsak arkadaşlar buradan çizdiğimiz zaman net bir şekilde hani Elliott'ın güzel çalıştığını görebiliyoruz. 1, 2, 3 olabilir ya da şuradan alabilirsiniz. Fark etmez. Fark etmeyecek. Ben buradan almayı tercih ediyorum. 3, 4 ve 5. dalganın burası olduğunu görebiliriz. Ki şuradan almak daha sağlıklı olacak. 3. dalga genellikle o 5 dalga arasında en uzun olanıdır. Onu söyleyeyim. Şu an baktığımız zaman arkadaşlar 5. dalganın gerçekten çalıştığını ve çöküşü getirdiğini görebiliyoruz. Şu anda da Elliott çizimi yaptığımız zaman Elliott çizimi bize şunu söylüyor. Ne diyor? Elliott çizimine bakıyoruz. Geliyoruz şöyle. Diyor ki bize 5. dalga daha gelmedi. 5. dalga seni 100 bin dolara götürüyor diyor. Onu söyleyeyim. Söyledim ve geçtim. Şuradan dominansa bakacağız şimdi. Dominansa baktığımız zaman arkadaşlar kırmızı ve sarı alanlarımız vardı. Hani yeşil alanlarımız vardı. Bunlar neydi? Bizim destek ve direnç bölgelerimizdi. Bir dakika şunu şöyle bir günlük grafiği alalım. Şu sarı alanı da birazcık genişletelim. Ufak kaldı o. Evet, çok güzel oldu. Bakarsak arkadaşlar özellikle kırmızı alanı yitirdiğimizi, buranın üstüne mum kapanışı yaptığımızı ve şu an tekrardan retest'e gittiğimizi görüyoruz.
Ben bu sebepten Bitcoin dominansta artışın devam edeceğini düşünüyorum. Bitcoin dominansın 50 bölgelerine kadar yükseleceğini, 50 bölgesinden de sert düşüşlere yakalanacağımızı, yani sert düşüşler yaşayacağımızı, ilk başta 46 ardından 40 seviyelerine kadar düşüş bekliyorum Bitcoin dominansta. Tabii ki bu böyle de olmayabilir. 50 bölgesini aşar. Üstünde 51 kalıyor zaten. 51 de aşarsa büyük yükselişler de görebiliriz. Bu da altcoin'ler için çok kötü olur. Ancak şu an retest geldi ve bu iki bölge arasında yatay korelasyon da şu anlık olduğumuzu görebiliriz. Geçtim. Dolar endeksine bakıyorum. Dolar endeksinde ne var diye. Dolar endeksine baktığımız zaman ikili dip çiziyorduk. Bu ikili dibin ben Bitcoin etkileyeceğini düşünmüyorum demiştim. Neden? Demiştim ki hani direkt ettiğim laf şuydu. Bu evet altını etkileyebilir ancak Bitcoin'i etkilemez diyordum. Çünkü dolar endeksi düşerken bakın şuradan görüyorsunuz Nisan'dan başlayıp Mayıs'ın sonu, evet Haziran'ın başına, Nisan'ın başından Haziran'ın sonuna kadar düşen dolar endeksinde Bitcoin bir yükseliş yaşamadı. Bu sebepten dolar endeksi düşerken Bitcoin çıkmadı ki dolar endeksi çıkarken Bitcoin düşsün. Yani böyle düşünmemiz gerekiyor. Bu sebepten altın düşebilir ve biz şunu biliyoruz. Altından ne zaman para çıksa Bitcoin'e bir para akıyor. Bitcoin'e her zaman bir para girişi oluyor. Şu anda da zaten bakarsak Bitcoin arttığını, altının ona kıyasla birazcık daha düşüş eğiliminde olduğunu görebiliriz. Aynı şekilde burada da bir Elliott çizimi yaptım. Elliott çizimi yaptığım zaman arkadaşlar özellikle bu yıl sonu için bir tahminde bulunacağım. Bu yıl sonu için arkadaşlar özellikle altın için 1667 dolar gibi bir fiyat düşünüyorum. Bu yıl sonu için 1667 dolar söylüyorum. Bakın tekrar ediyorum. Bu yıl sonu için hedefim, altın hedefim 1667 dolar. Ancak oradan tekrardan altında da yükselişler bekliyorum bir dahaki yıl, önümüzdeki yıllarda. Ancak bu yıl sonu için 1667 dolar. Şu an 1781 dolardayız. 2022'de faiz artırımları gelecek. Fed birazcık şahin açıklamalar yapıyor ve hafiften piyasadan para çekmeye başlamış diye duydum. Bu sebepten 3. dalganın, yani şuranın 1670 seviyesinin gelmesi bana şaşırtıcı olmaz. Onu söyleyeyim. Altından para çıkması güzel bir şey. Çünkü altından ne zaman para çıksa Bitcoin'e para aktı. Aynı şekilde altına ne zaman para girse de Bitcoin'den para çıktı. Şu anda bakarsak zaten 18 Mart'tan 15 Haziran'a kadar Bitcoin düştü. Altın çıktı. Şu anda da yavaş yavaş altın düşüyor, Bitcoin çıkıyor. Ve şu anda da bakarsak mesela 1 Ağustos 2020'den itibaren altından paraya çıkmaya başlıyor 25 Mart'a kadar, 25 Mart 2021'e kadar ve bu süreç içerisinde Bitcoin'in aşırı fiyat artışı yaşadığını görebiliriz. Evet, bu sebepten bunlara bakınca altında ben altın piyasasından paranın çıkacağını, dolar endeksinin artacağını, altından çıkan paranın bir kısmının dolar endeksine, diğer kısmının da Bitcoin'e akacağını düşünüyorum. Onu söyleyeyim. Dünya borsalarına bakalım. Dünya borsaları ne civarda değil, ne yapıyorlar diye. Dünya borsalarına baktığımız zaman şimdi tablo birazcık kötüydü. Çünkü yükselen takozu aşağı yönlü kırmıştık. Ancak şu an baktığımız zaman tekrardan üstüne doğru çıktığımızı görebiliyoruz. Bu takozun tekrardan içine doğru girdik şu an. Haftalık kapanış buradan yapılırsa zaten içindeyiz tekrardan bu takozun. Bu ne demek oluyor derseniz yani pek bir şey demek olmuyor. Bu bir tuzaktı demek oluyor.
Hacimliydi ama onu da söyleyeyim. Yani hacimli bir şekilde. Pardon, hacim yok mu zaten? Yani tuzak olduğu çok belliymiş arkadaşlar zaten bakarsınız şuradan. Hacimli bir şekilde düşmemişiz. Bu tuzakmış, tekrardan çıktık. Dünya borsalarında bir müddet daha yükseliş olabilir. Ancak yükselen tokozlar genellikle aşağı yönlü kırılır. Bunu söyleyeyim, bu sebepten Amerikan borsasında da bir düşüş görebiliriz. Bu tabii ki Türk borsasında vurur. Türk borsasını da etkiler. Şu anda arkadaşlar son olarak bir değerlendirme yaptığım zaman şunu söyleyebiliyorum. Bitcoin'de hodl'ım ve Bitcoin'de yükseliş bekliyorum. Bu videomuz bu kadardı arkadaşlar. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi günler diliyorum.